Ben bu kapı duruyor mu? Hallettin sen. Ben de bir buradan Allah Allah. Hey!
Bunlara bir kere vuruyoruz. Bunlar yere düşüyor. Ama burada yere düşürsen aşağı düşüyor ve alamıyorsun. O yüzden bunu şöyle arkasından dolaşıyorsun biraz. Öyle kesiyorsun ve yine aşağı düşüyor ve yine alamıyoruz. Harika.
Hey! Hey!
Oh my god. We.
Hey!
Yapıştır abi yapıştır.
Rezil olacağız çocuğa. Çocuğa rezil olacağız. Çocuğa rezil olacağız.
Çıplak bir dövüş.
Vuramadık.
Vur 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 vur.
Pezevenk, biz %83'ü tutamadık.
Ay. Aa.
Hey!
Aha! Yoksa? Aha! Aldık. Aldık mı? Aldık ha. Yuh! Başarmak.
Hey!
Abi go deyince sıkıyoruz rampalar, okey mi?
İnşallah. Hiç umutlu değilim ama deneyeceğiz. Hadi go. 3, 2, 1, go.
Şunlara. Üf lan be.
Of. <laughs>
Var ya. Hiç kötü.
Bunun var ya, klibini alın. Duvara asacağım. Hey!
<laughs> Kafa atarak öldürdüm burada.
Ay.
Hizaya. Ben
3'ten geri sayacaksın mı? Beraber atlayalım bari, ne yapalım? Varsa kahramanlar.
Go'da.
Oha. Oha, ciddi misin?
Üf ulan var ya.
Ciddi misin? Bunun bir klibi vardır ha. Şş.
Mekanik.
Bunu oyunu kırdık.
Mekanik.
Kırdık kardeşim. Ay. Çok güzel skillimiz var. %83 alıyoruz. Bunu da zorlamak mantıklı mı bilmiyorum ama how do I negotiate? Basıyorum, hazır mıyız? Ya hack. Puh! Ay.
Nereye abi? Erkek adam kapı açmaz abi.
Açar oğlum, açar. <laughs> Niye öyle diyorsun, açar.
Abi bir dakika. Yanında mısın? Neredesin?
Süleyman abi bir dakika demesin diyor. Challenge atmış.
One minute.
<laughs>
Abi şu an yanında mısın?
Yok, aşağıdayım.
Neredesin abi şu an? Niye aşağıdasın?
<laughs> Erkek adam kapı açmadı.
Oy.
Easy. <laughs> Ay.